Evet arkadaşlar, Ömer kardeşimizin kargosu da geldi şimdi. Dediğim gibi bu yüz üç silindir takacağız. Kendisine göndereceğiz. Şöyle de kargo kolisini gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar hemen bir şey de kısa daha açıklayayım. Şimdi motor toplandıktan sonra arkadaşlar egzoz tarafındaki ee, civatalar ve üst kapak somun civataları conta oturmasından dolayı ısınıp gevşediği için arkadaşlar bu kontrol edilir. Mobilet için de geçerli. Ee, Peugeot için de geçerli. Üst kapak somun civatalarını mesela motor sıfır toplandıktan sonra üst kapak somun civatalarını hemen e, kontrol edeceksiniz arkadaşlar. Tatlı sıkı, ölümüne değil. Teker teker tatlı sıkı döneceksiniz arkadaşlar. Egzoz civataları da dahil. Çünkü alüminyum ısındığı zaman şişme yapıyor, gevşeme yapıyor. O yüzden kontrol edeceksiniz. Bunları unutmayın arkadaşlar. Şimdi biz motor toplayıp gönderdiğimiz arkadaşlara da diyoruz. Arkadaşlar tur yaptınız. Bir iki üç defa kontrol edin. Çünkü gevşeme yapabiliyor. Sonra ne oluyor? Contadan kaçırabiliyor. Bunların kontrolünü yapacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çil çil sıfır eski seri. Şöyle eski seri olduğunu da biliyorsunuz. Şuralarına bakıyorsunuz arkadaşlar. Sivri değilse eski seri orijinal M O yüz üç bu silindiri takacağız. Bu kardeşimize göndereceğiz. Bunun çalışma videosu gelmeyecek arkadaşlar. Bunu hızlı bir şekilde yapıp göndereceğim kendisine. Çünkü işe gidip geliyor. Ama bunun çalışma videosu gelecek. Şimdi parçalayacağız. O grankları vesaire takacağız. Çalışma videosunu da izleyeceksiniz. Like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Yorumlarınızı da bekliyorum. İyi günler arkadaşlar. Selamünaleyküm abilerim, kardeşlerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ankara'dan gelen İhsan kardeşimizin motorunu e, toplayacağız arkadaşlar. Sil baştan yapacağız yine her zamanki gibi. Biliyorsunuz bizim işimiz sil baştan. Benim çalışma prensibim sil baştan arkadaşlar. Tabii şimdi bu motor e, Sibop'tan kaçırmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Sibop'tan kaçırmış. Tabii bu malzemeyle alakalı biliyorsunuz e, o siteden alıyoruz arkadaşlar. Hatta başka yerden de alsanız zaman içerisinde kaçırabiliyor. E, şimdi o siteden bir ayak marşı almışız. Gördüğünüz gibi faturaları burada. Bizde her şey şeffaf gördüğünüz gibi. Delilli. E, orijinal Aircell Crank almışız. Gördüğünüz gibi. Şimdi Crank'ını da değiştireceğiz. Orijinal M O yüz üç Crank var. Keçeleri, contaları. Bir de e, şöyle görüyorsunuz. Bu motorun rodajı bitmek üzere. Rodajını da yapmış kardeşimiz. Üstündeki kurumları da görüyorsunuz. Yeni piston sekman atacağız arkadaşlar. Bunun sağlıklı olanı bu. Tabi sekman atsanız olur ama piston sekmanla bir iki depo yine rodaj yapıp daha güzel olur. İçinde honlama çizgileri neredeyse şöyle de göstereyim. Bakın görebiliyor musunuz?
Biz şurada hafiften bir içine bir şey almış. Bir çizik var ama derin değil. Onu şimdi biz honlama yapacağız, alacağız. Şurada üst tepelerde hafiften honlama izleri daha var. İki depodan sonra bu motorumuz düzelir. Eski ayak marşı burada. Bayağı bir uğraşmıştık. Yan sanayi tabla. Arkadaşlar bunda yan sanayide tabla alsanız, orijinal tabla da alsanız ince ayarını yapmadığınız sürece kaçırır arkadaşlar. Bunun ince ayarları var. Ona göre yapacaksınız. Bir daha da hayatta kaçırma yapmaz. Çünkü malzeme belli, görüyorsunuz. Antimon malzeme. Bu antimon, alüminyum değil arkadaşlar. Burası alüminyum. Tablası alüminyum. İster istemez tabloda biliyorsunuz bunlar dökme, orijinal ürün değil. En ufak bir hatada arkadaşlar kaçırma yapıyor. Şimdi bu kardeşimize Aircell Crank takacağız. Gördüğünüz gibi orijinal Crank'ı Aircell'e çevireceğiz. Parlatmalarını yapacağız. Görüyorsunuz Sibop'tan kaçırdığı için her tarafı yağ olmuş motorumuzun. Keçe contaları orada, piston segmanları orada. Bir de tabii bunda on dokuz klöpe de var. Gördüğünüz gibi ona da ayarları çekeceğiz. Biz de her şeyi sil baştan arkadaşlar. E, benim çalışma prensibim bu. Derme çatma işi yok. Şimdi bunları parlatacağız, görüyorsunuz. Silindirler yağ, pas, çamur olmuş. Sibobunu değiştireceğiz. Vereceğiz ayarı tabiri caizse arkadaşlar. Sağlam bir yine motor yapacağız bu kardeşimize. Göndereceğiz. Silindirimiz T üç. T üç olduğu için arkadaşlar bakın bunda hani yeri gelmişken göstereyim. T üçte görüyorsunuz. yüz üç bloğa uyumlu. T üç yüz üç bloğa uyumlu. Bakın emişleri aynı. T altıda arkadaşlar şeye uyumlu. Ee, yüz beş bloğa uyumlu. Geçenlerde yarışlık motor diye biliyorsunuz arkadaşımıza bir motor yapmışlar. O yarışlık motor öyle değildi. Siz de gördünüz. Her şey bizde ispatlı değildi. Ne yaptık? Biz onun arka emişini açtık. Ee, silindire göre emiş kanalı yaptık. Bu kardeşimiz de şimdi kazası belasız kullanıyor. Arkadaşlar rodaj sürecinde yanınızda üç dört tane buji bulunduracaksınız. Rodajda bujiyi yağlar. Çünkü rodaj süresinde benzin fazla gelmiş olabilir. Özellikle on dokuz setlerde. Ona göre yanınızda buji bulunduracaksınız. üç dört depodan sonra, beş altı depodan sonra zaten motor kendi randımanla düzelmeye başlar. Kullanacağınız bujilerde arkadaşlar e, Çin malı bujiler olmayacak. Dandik bujiler olmayacak. Ne kullanabilirsiniz? N K K, Bosch, ondan sonra Renault on iki bujisi, Ekiom. Bu tarzda bujileri kullanacaksınız. Ateşlemeniz yeni olacak arkadaşlar. Eski çıkma ateşlemelerle bu iş olmaz. Söylüyorum, çıkma ateşlemelerle başınız ağrır. Yolda bırakır sizi. Atıyorum tetikleyiciniz yeni olacak, üst bobininiz yeni olacak, alt bobininiz, beyniniz. Bunların hepsi yeni olacak. Ateş, ateşlemeniz kuvvetli olacak arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar E, çıkma işlerle yapılan iş sizi yolda bırakacak. Bu da böyle yani. E abi benim motorum tekliyor. Ya arkadaşım Çin buji ile tekler. Çin buji zaten yirmi beş otuz lira. Orijinal buji doksan yüz lira. Fark burada. O yüzden her zaman söylüyorum bunu arkadaşlar. Ateşlemeniz kuvvetli olacak. Yani motorlar sil baştan yapılacak. Keçe, conta gibisinden her şey değişecek. Beyniniz yeni olacak, bobininiz yeni olacak. Bu motorlar sizi yarı yolda bırakmaz arkadaşlar. Şimdi diğer bir kardeşimizin, geçen gösterdim, Uşak'tan Ömer kardeşimizi, e, o motoru da bize bakıma gönderiyor arkadaşlar. Biz de kendisine yapıp göndereceğiz. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.